Herkese merhaba. Bugün sizler için iğne oyasından yapmış olduğum namaz başörtüsü ve yazma modellerimi göstermek istiyorum. İlk önce kahverengi yazmadan başlayalım. Yazmam şu şekilde. Cenk marka. Kahverengi üzerine şöyle pembenin tonlarında gülleri olan ve yeşilin tonlarında bir yazma. Örneğim şöyle. Ben iki renk kullandım. Mavi ve pembe. Sırasıyla arasında şu şekilde yaptım. İsteyen, dileyen farklı bir modelde koyabilir arasına. Toplamda 32 tane gül var. İkinci yazmam yine Cenk marka. Çıtı pıtı gülleri olan bir yazma. Örneğin böyle. Diğer bir yazmamız yine Cenk marka fuşya renkli tülbent. Bu örneğimizin yapılışını yine kanalımda göstermiştim. Diğer bir tülbentimiz. Bu da tek renk, taba renkli. Bu örneğimde şöyle yakından göstereyim. Bu örneğimizde de yine aynı şekilde toplamda 32 tane gül kullandım. Diğer bir yazmamız, bu da yine aynı şekilde Cenk marka, gri üzerine pembe desenleri olan, gülleri olan bir yazma. Şöyle. Yapmak isteyenler için fikir olsun.
Yine bu da aynı şekilde 32 tane toplamda gülleri. Arasını ben böyle tercih ettim. Çiçeklerine uysun diye. Diğer bir tülbentimiz yine kahverengi. Ben burada kahverenginin iki tonunu kullandım. Krem ve kahverengi olacak şekilde. Bu da namaz başörtüsü. Tekrar bir namaz başörtüsü. Bu da krep üzerine bebe mavisi renginde. Yakından göstereyim. Şöyle iki tepe arasında. Yine burada da toplamda 12 tane gül kullandım. Son olarak mekikten yapılmış bir namaz başörtüsü. Bu da fuşya renginde. Şöyle. Yapılışını merak ettiğiniz örnek ya da modeller varsa lütfen yorum kısmına yazınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.